Herkese merhabalar arkadaşlar. Ada Masalı kanalımda herkese hoş gördük sizi. Bugün harika özel bir videolarla geldim. Arkadaşlar, Ayça ile ablası Aylin birbirlerini takipten çıkarmışlar. Sizce nedeni ne olmalı? Böyle düşünüyoruz ki kesin Alp ile ilgili bir şey, umarım düzelir. Evet arkadaşlar, e, ablasını sosyal medya hesabından çıkaran Ayça Ayşin Turan, Turan'ın ablası e, Alp Novruz'la birbirlerini takip ediyor. Bildiğimiz kadarıyla inanmak istemiyoruz arkadaşlar. Çünkü Ayça ailesine çok bağlı bir e, insandır. Yanlışlık falan olmalıdır diye düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Daha güzel videolarımızda sizlerle görüşmek üzere. İyi seyirler.